Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kilim dokuyacağız. Şimdi malzemeleri göstermeye geçelim. Ben ip kullanacağım. İpi ince de kullanabilirsiniz, kalın da kullanabilirsiniz. Ama ben ince ip tercih ediyorum. Kalem gerekiyor. Sonra makas ve karton. Bu karton nereden buldun diyeceksiniz. Bu kartonu marketlerde muz koyulan kolilerden aldım ve onu kestim. Burası 20 santim, burası da 30 santim. Sizler de bu büyüklükte kesebilirsiniz. Kilimlerimiz nasıl olacak diye sorarsanız yine şuradan gösteriyorum. Kilimlerimiz şöyle bir kilim olacak. Böyle bir kilimimiz olacak. Bir de şöyle bir kilim şeyim var. Bir de böyle bir şey var. Bu ikisi de çok farklı. Çünkü bunun iplerine düğüm atılmamış. Bununki ise atılmış. Bu düğümleri de videonun sonunda göstereceğim. Şimdi bunları kartonumuza tezgah yapacağız. Bunun aşamalarına geçelim. Bunun için öncelikle şuraları kalemle çizgi atıp keseceğiz. Arkadaşlar şimdi tezgahımızı hazırlamak için kalemimizi ve cetvelimizi alıyoruz. Şimdi cetvelimizi kartonumuzun üzerine koyup yarımşar santim aralıklarla çizgi çekiyoruz. Ben de çekiyorum o sırada. Arkadaşlar şimdi çizgilerimizi çektik. Şimdi de kesime başlayacağız. Çizgilerin üzerinden keseceğiz ve ben de şimdi kesiyorum. Şimdi çizdiğimiz çizgileri kestik. Şimdi sıra ipimizi geçirmekte. Bu ipi gergin bir şekilde kesiklerden geçireceğiz. Şimdi şuradan ipimi geçiriyorum. Bu aşamada dediğim gibi gergin olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Ben de şu an kesiklere geçiriyorum kesiklerden. Bir de karşılıklı geçirmemiz gerekiyor. Yoksa tezgahımız olmaz. Dediğim gibi gergin bir şekilde geçiriyorum. Evet arkadaşlar, kesiklerimi, iplerimi geçirdim. Gördüğünüz gibi gergin bir şekilde karşılıklı gördüğünüz gibi iplerimi geçirdim.
Arkadaşlar bu etkinliği yapmaktaki amacımız bilgisayar başından kurtulmak ve eğlenmek. Zaten bu etkinliği yaparken de masraf olmuyor. Çünkü hani bu kartonu marketlerden alabiliyorsunuz. İplerinizi anneniz eskiden kazak veya atkı örüyorsa onlardan da kullanabiliyorsunuz. Yani böylece masrafsız, çok eğlenceli bir etkinlik yapmış oluyorsunuz. Şimdi etkinliğimize geçelim. Şimdi ben mesela pembe ipten ne kadar kullanacaksam o kadar ip kesiyorum. Ben mesela pembe ipten şu an bu kadar kullanmayı düşünüyorum. Kesiyorum. Kestim. Şimdi bu ipimi kartonumdaki şu yere bağlıyorum. Buraya bağlıyorum. Arkadaşlar bu etkinlikte dediğim gibi çok fazla eğleniyorsunuz. Tabii dediğim gibi masrafsız da oluyor. Bu etkinliği hem kilim yapınca çok mutlu oluyorsunuz kiliminiz bitince. Bunlar nedeniyle yapabilirsiniz. Şimdi ben ipimi geçiriyorum. Geçirmek için buraya ipimi bağladım. Bir boşluk bırakıp şuradan ipimi geçiriyorum. Ay, iğnemi geçiriyorum. Şimdi iğnemi geçirdim. Sonra bir de şuradan geçirip iğnemi çekeceğim. Evet, buradan da geçirdim. Şimdi iğnemi çekiyorum. Burada değişik bir ara sıra düğümler oluyor. Mesela ben de bu sorunları çok yaşıyorum. Bu sorunlarda normal şey yapabilirsiniz. Şimdi ben gördüğünüz gibi bunu yaptım. Şimdi iğnemin şu arka ucuyla bunları ileri ittiriyorum veya parmaklarınızla da ittirebilirsiniz. Ben parmaklarımla ittireceğim. Şimdi aynı şeyleri uygulayarak kilimimizi yapıyoruz. İstediğiniz deseni yapabilirsiniz. Dediğim gibi iğnemi geçiriyorum. Böyle iğne iplerinizi geçiriyorsunuz. Sonra şöyle devam ediyor. Böyle devam ediyor ve kiliminiz oluşuyor. Şimdi ben kiliminiz bitince şuradan kesiyorsunuz makasla ve şöyle bir hal. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Ben bu kilim yaparken çok eğleniyorum. Kiliminiz bitince Çok mutlu oluyorsunuz. Ben sabırsız biri olduğum için fazla bekleyemiyorum. Ama kilimimin sonu gelince dediğim gibi çok mutlu oluyorum. Böyle kendimle gurur duyuyorum. Diyorum ki iyi ki yarıda bırakmamışım da sonuna getirmişim. Bu yaptığım kilimi görebilmişim diye çok seviniyorum. Sizlerin de böyle şeyler yaşamanız için bunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Çok eğlenceli bir etkinlik. Sizler böyle etkinlikler yapabilirsiniz. Ben kanalımda böyle eğlenceli etkinlikler paylaşıyorum. Sizin de bu videoları izleyerek böyle etkinlikler öğrenmenizi ve bunları yapmanızı istiyorum. Ve böylece birçok kişi böyle etkinlikler yapıyor. Sizin de yapmanızı dediğim gibi istiyorum. Burada yaptığım sorunlarda mesela ben yanlara gelince, şurada yanlara gelince burada çok fazla büzüşüyor. İpinizi çok fazla sıkınca büzüşüyor. Şimdi hızlıca yana doğru geliyorum. Yana gelince de size göstereceğim. Yavaşça yan taraflara yaklaşıyoruz. İşte şimdi yan tarafa yaklaştık. Son bir kere şu ipimi şuradan geçiriyorum. Ve ipimi buradan geçirdim. Şimdi bunu fazla sıkmamanız gerekiyor. Ben mesela eskiden hep çok fazla sıktığım için şu kilime fazla dikkat ederseniz burada normal bir şekilde başlamış ve sonra yavaşça büzüşmeye başlamış. Dikkatlice bakarsanız bunu fark edersiniz. Tabii birçok kez yaptıktan sonra yanlışlarımı anlayıp bu yanlışlarımı düzeltiyorum. Şimdi yana geliyoruz. Bu yana ben buradan çıktım. Şimdi şuradan tekrardan giriyorum. Buradan çıktım, buradan giriyorum. Sonra tekrardan buraya yapıyorum. Dediğim gibi büzüşmelere çok dikkat edin. Büzüşünce dediğim gibi kötü görünebiliyor. Ben de bu sorunla pek, pek çok kez karşılaştım. Hele ki ilk yaptıklarımda çok kez karşılaştım. Bunu büzüşünce dediğim gibi kötü oluyor. Şu şekil ben bir alttan bir üstten ipimi geçiriyorum.
Deseninizi kendiniz istediğiniz şekillerde yapabilirsiniz. Çok fazla ilerleyince kuş, sonra ilerlemeyince burası pembe, burası mor gibi şeyler yapabilirsiniz. Bunlar size tavsiye ettiğim desenler. Burada size gösterdiğim örnek desenlerden de yapabilirsiniz. Bunları da size tavsiye ediyorum. Bu şu an başladığım kilimin sonuna gelmeyi çok sabırsızlıkla bekliyorum. Sonuna gelince çünkü çok güzel bir desen elde edince dediğim gibi çok mutlu oluyorum. Bunları ben dolaplarımda eşyalarımı koyuyorum. Onların altına dolabım fazla kirlenmesin diye bunu koyabiliyorum mesela. Hem renkli gözüküyor hem de güzel gözüküyor. Değerlendirmiş oluyorum yaptığım kilimi. Sizler farklı desenler ve farklı renk iplerde kullanabilirsiniz. Ben bu ipleri 5 liraya aldım ve bunlarla ben kaç kez şey yaptım. Mesela ben burayı yanlış yaptım. Tekrardan iğnemi alttan geçiriyorum. Ve şimdi tekrar devam ediyorum. Böyle olunca da böyle yapabilirsiniz. Ara sıra düğüm oluşuyor. Bu düğümleri açmak çok fazla zor oluyor. Bu düğümleri açarken de ipin başladığı yerden takip etmeniz gerekiyor. Tabii ben bu konularda çok zayıfım. Böyle çok zorlanıyorum o düğümü açarken ama en sonunda açıyorum. Çok eğlenceli bir etkinlik. Benim iğnem normalde daha uzundu ama ben iğnemi şu anda kaybettiğim için böyle bir iğne kullanıyorum. Sizlerde de uzun bir iğne varsa onu kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü kısa iğneyle dediğim gibi zorlanıyorsunuz. Ben de o yüzden böyle bir iğne kullandım. Kiliminizi böyle böyle yaparak sonuna geliyorsunuz. Dediğim gibi bir alttan bir üstten geçiriyoruz. Ben şimdi ikinci satırımı bitirmek üzereyim. Burada galiba bir yanlışlık yapmışım. Burası yanlış gözüküyor. Bu yanlışlığı sizler fark edebiliyor musunuz?
İlla ki aranızda fark edenler olmuştur. Ben de şu an nereye yanlış yaptığıma bakıyorum. Böyle yanlışlar olunca da dediğim gibi kötü gözüküyor kiliminiz. Şu anda ben yanlışlık bulamadım. Dediğim gibi kenarlardaki büzüşümlere çok dikkat etmeniz gerekiyor. Kiliminiz bitince de çok mutlu oluyorsunuz. Şimdi ben bu kenardan geçirdim. Gördüğünüz gibi. Şimdi ay, yanlış yapmışım. Pardon. Dediğim gibi şimdi sıra büzüşme kısmına geldi. Şurada da birazcık büzüşmüş gibi gözüküyor ama o kadar fazla büzüşmemiş. Büzüşmesini engellemek için de şuradan fazla ipinizi çektirmemeniz gerekiyor. Yanlışlıkla çektiğiniz anda bu ipi şöyle birazcık esnetin ve burası esniyor. Yani şöyle buradan çıktığım için buradan giriyorum. Gördüğünüz gibi kilimim ilerledikçe böyle oluyor. Arkadaşlar kiliminiz bitince arkasından kesiyorsunuz ve kiliminiz ortaya çıkıyor. Şöyle bir şey oluyor. Şimdi bunun şurada gördüğünüz püsküllerine düğüm atmamız gerekiyor. Bu düğümleri şöyle kilimimizi böyle koyuyorsunuz. Şimdi ben şuradan iki tane ip alıyorum. Yan yana olması gerekiyor. Buradan öyle ip gerekmiyor. Yani şöyle almanız gerekiyor. Şimdi bunları böyle önce bu iki alıp böyle üst üste atıyorsunuz. Sonra bunu altından geçiriyorsunuz ve böyle oluyor. Bu düğümü niye atıyoruz diye sorarsanız buradan gördüğünüz gibi hafiften iplerim çıkmaya başlamış. Bu düğümleri atınca ise hem ipiniz çıkmıyor hem de püskül oluyor, desen oluyor ve kiliminiz güzel oluyor. Şöyle düğümler atılıyor.
Bunu alıyorsunuz, üst üste atıyorsunuz ve sonra bunu içinden geçiriyorsunuz. Bunun düğümünü atmak çok kolay. İkili ikili yapmanız gerekiyor. Dediğim gibi farklı yerlerden almamanız gerekiyor. Şimdi kiliminiz böyle oluyor ve böylece kilimimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Beğendiyseniz videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.